Aşağıdaki dörtgenlerden hangisinin köşegenlerinden biri çizildiğinde geniş açılı üçgen elde edilemez? Köşegenlerinden biri çizildiğinde. Hemen bakalım. Mesela burada şu köşegenleri birleştirdiğimde geniş açılı üçgen elde edebiliyorum. Evet. Mesela burada elde edebilir miyim acaba? Evet, şuradan mesela birleştirdiğimde geniş açılı bir üçgen elde edebiliyorum. Burada da elde edebiliyorum. Şurası geniş açıdır. Ama D şıkkında köşegenleri birleştirdiğimde geniş açılı üçgen elde edemiyorum. Şurası dik açıdır. Aynı şekilde burası da dik açıdır. Olmadı. Şuradan böldüğümde buralarda yine dik açıdır. Olmadı. D şıkkında hiçbir şekilde geniş açılı bir üçgen oluşmuyor. Dolayısıyla cevabım D geliyor. Kareli kağıtta verilen üçgenlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? ABD dik açılı üçgendir. Hemen bakalım ABD üçgenimize. Evet, D açısı diktir. Doğru. ABC dar açılı üçgendir. ABC üçgenine baktığımızda A açısının geniş açı olduğunu görüyoruz. Bu bilgi yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Üçgenlerle ilgili olarak verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Dar açılı üçgen aynı zamanda ikizkenar üçgen olabilir. Evet, olabilir. Mesela çizelim bir tane üçgen. Şu şekilde. Evet, burada şu kenar uzunluklarım eşit gelebilir. Değil mi? Dolayısıyla sağlar. Birinci öncülüm doğru. İkinci öncülüme bakıyorum. İkizkenar üçgenler geniş açılı üçgen olabilir. İkizkenar üçgenler geniş açılı üçgen olursa bunlar nasıl birleşecekler? Mesela bir tane doğru çizeyim. Bir tane şuradan geniş açı çizeyim. Buradan geniş açı çizeyim. O zaman üçgen oluşmaz ki. Bu bilgi yanlış. Çeşit kenar üçgen dik açılı üçgen olamaz. Çeşit kenar üçgen dik açılı üçgen olabilir. Bütün kenar uzunlukları birbirinden farklı olsun veya bütün açıları birbirinden farklı olsun ama bir açısı 90 derece olsun olabilir. Çeşit kenar doğru. Buradan 1 ve 3. öncülümüz doğru. Cevabımız B şıkkı gelir.
Kareli kağıtta üçgenlerin olduğu bir şekil verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu üçgenlerden birinin çeşidi olamaz? Bakıyorum kenarlardaki üçgenlerim benim dik üçgen. Peki dik üçgen olur. Dar açılı üçgen. Evet, şurada oluşan üçgenim dar açılı üçgendir. Olur. Aynı zamanda ikizkenar üçgendir. Bakıyorum 2 birim yatayda 5 birim dikeyde ilerlemişim. Aynı şekilde 2 birim yatay, 5 birim dikeyde. Yani şu kenar uzunluklarımın eşit olduğunu direkt söyleyebilirim. İkizkenar üçgen de vardır. Fakat burada geniş açılı üçgen yoktur. Cevabım A şıkkıdır. Aşağıdaki kareli zeminde noktalar işaretlenmiştir. Bu noktalardan hangileri doğru parçaları ile birleştirildiğinde ikizkenar üçgen oluşmaz? Birleştirelim. Şıklardan gidelim tek tek. Verilen noktalarla üçgen oluşur mu oluşmaz mı ikizkenar üçgen? K, R, N noktalarına baktığımızda evet ikizkenar üçgen oluşuyor. KR uzunluğu ile KN uzunluğu birbirine eşittir. KLP'ye bakalım. KLP'ye bakıyorum. Dik üçgen oluşuyor. Hatta ikizkenar dik üçgen oluşuyor. 1, 2, 3, 4, 5 birim KL uzunluğu. Aynı şekilde PL uzunluğu da 4 birim, 5 birim pardon. İkizkenar üçgen oluştu. KNM'ye bakalım. KNM'de de yine ikizkenar üçgen oluşuyor. Çünkü KN ve NM uzunlukları birbirine eşit geliyor. LMP'ye bakalım. LMP üçgeninde maalesef bütün kenar uzunlukları birbirinden farklı. ML 3 birim, PL 4 birim. MP'yi bilemiyoruz ama en uzun zaten MP'dir. Çeşit kenar bir üçgen oluşuyor. İkizkenar gelmiyor. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır. Aşağıdaki dikdörtgenlerin bir köşegeni çizilerek dikdörtgen iki parçaya ayrılıyor. Buna göre oluşan üçgenler için verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Köşegeni çizelim. Oluşan üçgenleri bir kontrol edelim. Nasıl üçgenler? Bakıyorum dikdörtgende kenarlarımız dik açıydı. Oluşan üçgenler o zaman dik üçgenlerdir. Dar açılı üçgenler değildir. Yanlış. İkizkenar üçgen değildir. Hayır. Çeşit kenar üçgendir. Evet. Her biri birbirinden farklıdır. Her biri birbirinden farklı olduğu için kenar uzunluklarının çeşit kenar üçgendir. Dik üçgendir. Evet. Bunu en başta söylemiştik zaten. Dolayısıyla cevabımız 3 ve 4 olmalı. Yani D şıkkı gelmeli.
Aşağıdaki noktalı zeminde A, B, C, D, E noktaları verilmiştir. Yukarıda bu noktalardan hangileri bir dik üçgenin köşeleri olabilir? Şimdi dik üçgen oluşturmamız gerekiyor. Şıklardan gidelim yine. Oluşan üçgenler dik midir değil midir bir bakalım. A, C, E noktaları. A, C, E noktaları ile oluşan üçgen acaba dik üçgen mi? Şu an pek dik üçgen gibi durmuyor. C, D, E'ye bakalım. C, D, E üçgenine bakalım. Bu da dik üçgen değil. A, C, D'ye bakalım. Evet, A, C, D üçgeni dik üçgendir. Çünkü şuradaki C açısı nedir? Dik açı olur değil mi? Şöyle doğrusal bir şekilde ilerleyecek. ACD dik üçgeni sadece burada dik üçgendir. Diğerleri değildir. Cevabımız C şıkkıdır. Yukarıdaki birim kareli zeminde EFC ikizkenar üçgeni çizilmek isteniyor. Buna göre E noktası için aşağıda verilen konumlardan hangisi seçilemez? Tek tek noktaları yerine yazalım. F noktasının 3 birim yukarısı, 3 birim sağı. 1, 2, 3 birim yukarı, 3 birim sağa gittiğimizde bu noktayı elde ediyoruz. Bu noktayla oluşan üçgen ikizkenar üçgen midir? Evet. EF ve EC uzunluğu burada nedir? İkizkenar üçgen, yani EF ve EC uzunlukları birbirine eşit gelir. Çünkü ikisi de yatayda 3, dikeyde 3 birim ilerlemiş. B şıkkına bakalım. F noktasının 2 birim yukarısı 2 birim sağı. F noktasının 2 birim yukarısı 2 birim sağı şurası oluyor. Peki bu noktayla oluşan üçgen ikizkenar üçgen midir? Hayır. Çeşitkenar üçgendir. Hiçbir kenarı birbirine eşit değildir burada. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. Aşağıdaki çubuğu uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olacak şekilde 3 parçaya ayıracaktır. Daha sonra bu parçaları ucuca ekleyerek bir üçgen oluşturacaktır. Buna göre Belinay'ın oluşturacağı üçgenlerin çeşidi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi çubuğu 3 parçaya ayıracağız. Ne olabilir? İkizkenar üçgen elde edebilir miyim ben bu çubuklarla? Elde edebilirim. 5, 5, 10 şeklinde parçalayabilirim. Üçgenimin kenarlarını 5, 5, 10 şeklinde parçalarsam çevresi 20 olan bir ikizkenar üçgen elde edebilirim.
Eşkenar üçgen dursun. Çeşitkenar üçgen elde edebilir miyim? Evet. Mesela kenar uzunluklarım ne gelebilir? Birinde 5 gelir, birinde 6 gelir, diğerinde 9 gelir. Her biri birbirinden farklı. Çeşitkenar olur. Peki dar açılı üçgen elde edebilir miyim? Evet. Burada mesela 5, 5, 10 dar açılı bir üçgendir. İkizkenar üçgenlerin hepsi dar açılı üçgendir. İkizkenar üçgen elde ediliyorsa dar açılı üçgen de elde edilir. Fakat burada eşkenar üçgen elde edemem. Neden? Eşkenar üçgenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Ama 20 3'e bölünmez. 20 3'e bölünmezse bir kenarının uzunluğu tam sayı veya doğal sayı çıkmaz ki. Dolayısıyla cevabımız buradan C şıkkı gelir. Yukarıdaki şekilde verilen noktalı zeminde ABC ikizkenar üçgenini çizmek isteyen Onur, C noktasını kaç numaralı nokta olarak seçemez? Hemen bakıyorum. Burada birden başlayalım. Eğer biri seçersem ikizkenar üçgen oluşuyor mu? Evet, çünkü A'nın 1'e uzaklığı 4 birim, A'nın B'ye uzaklığı da 4 birim. Bu noktaları birleştirdiğimde ikizkenar dik üçgen elde ederim. 2'yi seçersem ne olur? 2'yi seçtiğimde de yine A'ya ve B'ye eşit uzaklıkta olacakları için iki noktası, o zaman bu da bir ikizkenar üçgendir. Elde edilebilir. Peki 3'ü seçersem ne olur? 3'ü seçtiğimde yine 2 ile aynı doğrultuda olduğu için A'nın 3'e olan uzaklığı ile B'nin 3'e olan uzaklığı birbirine eşit gelir. Dolayısıyla ikizkenar üçgen elde edilir. Fakat 4'ü seçtiğimde maalesef elde edeceğim üçgen ikizkenar üçgen olmuyor. A'nın 4'e uzaklığı, 4'ün B'ye uzaklığı, A'nın B'ye uzaklığı hepsi birbirinden farklı olacağı için ikizkenar değil çeşitkenar üçgen oluşuyor. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı geliyor. Yukarıdaki noktalı kağıt üzerinde yer alan herhangi üç nokta doğru parçaları ile birleştiriliyor. Buna göre yukarıdaki üçgenlerden kaç tanesi oluşturulabilir? Dar açılı üçgen oluşturulabilir mi? Önce dar açılı üçgenimize bir bakalım. Evet, oluşturulabilir. Mesela E, F, C noktalarını birleştirdiğimizde dar açılı üçgen elde edebiliyoruz. Peki Dik üçgen elde edebiliyor muyuz? Evet. Mesela A, E, D noktalarını birleştirdiğimizde dik üçgen elde edebiliyoruz. Peki bu dik üçgen aynı zamanda ikizkenar dik üçgen değil mi? Evet, ikizkenar dik üçgen. AE uzunluğum 4 birim, AD uzunluğum da 4 birim. Dolayısıyla üçüncüsü de oluşur. Geniş açılı ikizkenar üçgen oluşturabilir miyiz? Evet. A, F, E noktalarına baktığımızda AF ve FE uzunlukları birbirine eşittir ve F açısı geniş açıdır burada. Bu da oluşur. Ama eşkenar üçgen hangi üç noktayı seçersek seçelim burada oluşmaz. Cevabımız D şıkkıdır. B şıkkıdır pardon.